Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bir tatlı tarifi paylaşmak istiyorum. Bal badem tatlısı. Bal badem tatlısı aslında videosunu paylaşım yaptım. Ama tarifini paylaşım yapmamıştım. Çoğu takipçi arkadaşlarım bu tatlının tarifini çekmemi istediler. Ben de onları kırmadım. Sizlere bal badem tatlının tarifinin paylaşımını yapacağım. Aslında gemide de çok sıklıkla yapıyorum bu tatlıyı. Gemi personeli gerçekten çok seviyor. Şekerparenin yaklaşık bir benzeri ama şekerpare kırmızı oluyor. Diğer çikolata rengi oluyor arkadaşlar bal badem tatlısı. Şimdi arkadaşlar bal badem tatlımızın ilk olarak bir malzeme listesine göz atalım. Sonradan da bir yapım aşamasına geçeceğiz. Şimdi bal badem tatlı için malzemelerimizi göz atalım. İrmik, un, kakao, alba yağı. Evde genellikle alba yağı olmuyor. Margarin yağı kullanabiliriz. Pudra şekeri, yoğurt, hamur kabartma tozu, toz fındık, bal. Bir de haşhaşımız var. Haşhaşımızı en son aşamada kullanacağız. Tepsiye dizerken, yani montalamada kullanacağız. Dış montalamasında. Üzerini süslemesinde badem ve Nutella kullanacağız. Eğer Nutella yoksa benmari usulü çikolata eritebiliriz arkadaşlar. Marketlerden pul çikolatalımız var. O da olabilir. Ama ben basit olarak sizlere Nutella'yı tavsiye ederim. Şerbeti için toz şeker, su, bir de limona ihtiyacımız olacak. Şimdi ilk olarak hamurumuzun yoğurma aşamasına geçeceğiz. Yani kademe kademe ilerleyeceğiz. Şerbetimizi en son aşama yapacağız. Tatlımızı fırına sürdüğümüz zaman ben kaldırıyorum kenara. Şu an bizim bunlara ihtiyacımız yok. Bademi, Nutella'yı da kaldırıyorum. Haşhaşımızı zaten en son montalamada kullanacağız. Bunu da kenara kaldırıyorum.
Arkadaşlar yapımı dediğim gibi basit. Şöyle bütün malzemelerimizi unun ortasına alacağız. Bal badem tatlısı her pastanede yapılmıyor. Şu bir kalsın, onu sıracağım. Şöyle balını ilave ediyorum en son. Şöyle kalan yoğurdumuzu da aktarıyorum. Şöyle yavaş şekilde, çok fazla ezmiyoruz hamurumuzu. Şöyle arkadaşlar elimizin iç tabanıyla hafif ezeceğiz ki içindeki yağ her iki tarafına şey yapacağız. Homojen şekilde yayacağız. Arkadaşlar hamurumuzun yoğurma aşaması bitti. Şimdi ceviz büyüklüğünde hamurumuzu parçalayıp haşhaşla buluşturacağız. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalara hamurumuzu eşit şekilde bölüyoruz. Eğer evde terazi varsa 30 gramdan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 30 gramdan parçalara bölebiliriz. Ama teraziyle 30 gramdan yaparsanız bütün bal badem tatlımızın ebatları eşit şekilde pişmiş olur. Göze de hoş gözükür. Hamurlarımızı eşit şekilde parçaladık. Haşhaşımızı yanımıza aldık. Şimdi yapacak olacağımız işlem çok basit. Şöyle avucumuzla şöyle yuvarlak yapıyoruz. Haşhaşımızı atıyoruz. Arada boşluk bırakmamız gerekiyor. Çok mayalandırma süreci olacak. Mayalandırma sürecinden sonra biraz kabaracak. O yüzden biraz boşluk bırakmamız gerekiyor. Arkadaşlar tatlılarda ölçü çok önemli. Yani evinizde bir terazi bulundurun. Yani internetten verelim siparişi veya alışveriş merkezlerinden mutlaka bir terazi alalım. Eğer pastanedeki o lezzet, o tatları tutturabilmemiz için terazi almamız gerekiyor. Benim zaten ölçülerim genellikle terazi tarzında. Ama yani ev ölçüsü terazi kadar tutmuyor arkadaşlar. Bakın ben ölçülü yaptım terazide. Hamurumun kıvamı tam.
Ne un ilave ettim, ne şeker ilave ettim, ne yağ ilave ettim, hiçbir şey ilave etmedim. Hamurumun kıvamı bu şekil. Şimdi yakın çekimden gösterirsem arkadaşlar yapım aşaması daha rahat olur. Arkadaşlar fırının üstünü 180 derece ayarladım. Altı kısmını 60 derece ayarladım. Dediğim gibi bir 12-15 dakika şöyle 60 derecede mayalanma süreci yapacağız. Şimdi mayalanma süreci devam ederken biz de şerbetini hazırlıyoruz. Yani suyunu ilave ediyoruz. Şöyle şekerini. Bir tane de limonu. Şimdi şerbetin kaynamasını bekliyoruz. Zaten diğer taraftan da tatlımızı fırına verdik. Şerbetimiz kaynamaya başladığından itibaren altını kısıyoruz. Yaklaşık 5 dakika kaynatıyoruz. Şerbet de sıcak olacak, tatlı da sıcak olacak. Mayalanması için biz fırına verdiğimiz tatlımızı bu sefer 180 derece olan bölüme atacağız. Yani üst bölüme atacağız. Orada yaklaşık 20-25 dakika pişireceğiz. Bayağı bir hafif bir şişme yaptı. Şişme yapacak zaten mayalanması için. Şimdi 180 dereceye atıyoruz. Tatlımız pişti. Tatlımızı fırından çıkartacağım. Şerbetimiz de kaynadı. Şerbette buluşturacağım. Şöyle tatlımızın üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Tatlımızı bir gece dinlendireceğim. Dinlendirirsem tatlımız daha lezzetli olur. Şerbetimizin tatlının şerbetini çekmesi için arkadaşlar şöyle üzerine ara sıra gezdirirsek tatlının şerbeti hem erken çekmiş olur ve de daha lezzetli olmuş olur. Yani tatlımızın her tarafına eşit şerbetimiz gelmiş olur. Şöyle ara ara gezdirirsek daha iyi olur. Tatlımız şerbetini çekecek. Çektikten sonra soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra üzerine Nutella sıkacağız. Nutella'yı sıktıktan sonra bademini koyduktan sonra tatlımız hazır. Şöyle yağlı kağıda Nutella'mızı ilave ettik. Şöyle kalem şekline getirdik. Zaten ben burada yaptım. Şöyle çok az bir sıkma yapıyoruz. Dediğim gibi benmari usulü erittiğimiz çikolata olabilir. Nutella olabilir ama Nutella biraz daha rahat, pratik. Şimdi bunu koyduktan sonra Şu alt kısmını, uç değil alt kısmını şöyle tatlımızın üzerine ilave ediyorum. Yani hepsi aynı olacak arkadaşlar. Ters olmayacak. Bir de almış olduğumuz bademleri fırında hafif kavurursak çıtır çıtır olur tatlıyla beraber, daha mükemmel olur. Dediğim gibi tatlı soğuduktan sonra bu işlemi yapacağız. Tekrar farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.